Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Numaralı cümleleri incelediğimizde iki, üç, dört ve beş numaralı cümlelerde yaşamda görülen çirkin güzel ikilemiyle ilgili düşüncelerin anlatıldığını görüyoruz. Konu olarak yaşamda çirkin güzel ikilemi anlatılmakta. Ancak bir numaralı cümleye baktığımızda yetişme döneminde sevilmiş, kişiliğine saygı gösterilmiş, kendisiyle barışık bir insan değilseniz yaşamda karşılaşacağınız kimi güçlerin üstesinden gelemezsiniz yargısıyla bireysel özelliklere, kendisiyle barışık olup olmama özelliklerine değinildiğini, dolayısıyla farklı bir konudan söz edildiğini görüyoruz. Bir numaralı cümle düşüncenin akışını bozduğu için cevap A seçeneğidir.